Olası bir çatlak durumunda veya kaçak durumunda atmosfere veya oda içerisinde çıkacak olan gaz, ısı pompası kendi içerisinde kapalı devrede çalışan bir sistem olduğu için aslında
Isı pompalarının üretim tekniği hakkında bize bilgi verebilir misin? Hangi parçalar kullanılır?
olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi R410 gazımız. Çünkü biliyorsunuz ki bu R410 gazın hal değişimiyle biz bu işlemi yapabiliyoruz. Daha sonrasında fan, serpantin, kompresör, evap yani buharlaştırıcı ve expansion valve'den geçerek sistem kendi içerisinde kapalı devre olarak çalışmaya devam ediyor. Teknolojisi aslında bunlar. Yan ekipman olarak da hava ve su. O da sistemin şartlandırılması için kullanılan yan ekipman olarak düşünebilirsiniz.
Şartlandırmayı biraz daha açabilir misiniz acaba? Nedir şartlanma?
Tabii ki. Yüksek sıcaklıktaki ve yüksek basınçtaki gazın basıncını kaybetmeden sıcaklığının minimize edilmesi. Bunu sağlayan da yine sulu sistemlerden örnek vermem gerekirse evap içerisindeki sıcak gazın ve soğuk suyun yan yana gelerek birbirine ısı transferinin sağlanmasıyla oluşuyor. Böylelikle su sıcaklık kazanıyor. Gaz hala gaz halde ve sıcaklığını minimize etmiş halde oluyor. Basıncını da kaybetmemiş oluyor.
Isı pompası teknolojisinin sürdürülebilirliğe katkısı var mı? Bu konuda yorumunuz nedir?
Isı pompası kendi içerisinde kapalı devrede çalışan bir sistem olduğu için aslında kendi başına sürdürülebilir bir devre. Dış bir etkene çok bir ihtiyaç duymadan. Ama günümüz teknolojisinde daha ilk başlarda da bahsettiğimiz olduğumuz güneş enerji sistemleri, jeotermal sistemler aslında yenilebilirliğin veya sürdürülebilirliğin ilk temel taşları diyebiliriz.
Soğutucu akışkanların önemi nedir peki? Çevre dostu seçenekler nasıl tercih ediliyor bu noktada?
Isı pompalarında soğutucu gazlar çok önem arz eder. Çünkü hal değiştirmeleri sonucunda biz sıcaklık veya soğukluğu elde ederiz. Çevre dostu olmaları da bu noktada önemli hususlardan bir tanesidir. Çünkü olası bir çatlak durumunda veya kaçak durumunda atmosfere veya oda içerisinde çıkacak olan gaz tamamıyla zehirsiz ve atmosfere zarar vermeyecek bir gaz olması gerekmektedir.
Isı pompalarının hangi alanlarda yaygın olarak kullanıldığını söyleyebilirsiniz.
Isı pompaları insanların kalabalık halde kullandıkları ortak alanlarda daha çok yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Peki nedir bu kalabalık alanlar? AVM'ler, mağazalar, tiyatrolar, ofis binaları gibi örneklerle çoğaltabiliriz.